Tabii sorduğunuz sorularla ilgili, soruşturmalarla ilgili bunlar tabii yargının konusu olan, soruşturma konusu olan hususlar. Burada yargımız tabii ki karar verirken önündeki kanun ve mevzuata göre karar veriyor ve dosyanın içindeki delillere göre karar veriyor. Toplanan deliller ışığında bir karara ulaşıyor. Ulaştığı karar zaman zaman hatalı da olabilir. Yani 12 milyon karar veriliyor yılda, dava sonuçlanıyor. Bu 12 milyon kararın bir kısmı hatalı olduğunda bunlar istinafa tabi, itiraza tabi, temyize tabi. Yargının kendi mekanizması içerisinde bu kararların düzeltilme imkanı var. Soruşturma aşamasında da yine bahsettiğiniz konularla ilgili itiraz süreçleri mutlaka bir üst mahkeme tarafından, şimdi artık dikey itirazı getirmiştik. Eskiden sulh cezanın kararına sulh ceza bakıyordu. Bu artık sulh cezanın kararına asliye ceza, bir üst mahkeme bakıyor. Dolayısıyla bu dikey itiraz çerçevesi içerisinde de hatalı kararların düzeltilme imkanı var. Bu kararlar özellikle toplumda tartışılan, soruşturma aşamasından sonra çıkan kamera görüntüleri olabiliyor. Yani burada her dosyanın farklı özelliği oluyor. Burada özellikle yargı mensuplarımız kılı kırk yararak emniyet güçlerimizle, kolluk görevlilerimizle beraber suç işleyenlerin gerekli yaptırıma tabi tutulması için çalışıyorlar. Tabii bu uygulama içerisinde özellikle sonradan çıkan bir delil, sonradan çıkan bir kamera görüntüsü, yine özellikle sosyal medyada şunu da görüyoruz. 4 yıl önce gerçekleşmiş bir video, bir soruşturma, bir görüntü sanki bugün yeni gerçekleşmiş gibi hemen yayılabiliyor ve bu anlamda da biz hemen baktığımızda o kişinin tutuklu olduğunu görüyoruz. Ama tabii o sosyal medyada yayılan o yalan haber her tarafa milyonlarca dağıldıktan sonra doğrusunun takip edilmesi, doğru açıklamanın takip edilmesi de çok sınırlı sayıda kalıyor. Sayın Cumhurbaşkanımız da bu anlamda grup toplantısında onu ifade etti. Adalet Bakanlığımız bünyesinde özellikle kadına şiddet, çocukların korunması ile ilgili ve kamuoyunun özellikle bu soruşturmalar bakımından doğru bilgilendirilmesi amacıyla ve mağdur hizmetleri ve destek hizmetleri ile ilgili bir genel müdürlüğümüz var. Bunun daire başkanlığımız var. Bunun kapsamını daha kurumsal bir yapıya kavuşturulması konusunda biz önerimizi Sayın Cumhurbaşkanımıza aktardık ve bu konudaki düşüncesini de kamuoyuyla paylaştı. Hem kurumsal yapıyı güçlendirerek özellikle kolluğun Özellikle yargı ve delilleri toplayacak kolluk görevlilerimizin güçlü bir işbirliğiyle toplumumuzun rahatsız eden suçlardan korumanın gayreti içerisinde topyekün çalışacağız. Burada tabii özellikle basına da büyük görev düşüyor. Sosyal medyanın yaygın olduğu bir çağdayız. Gençlerimizi, çocuklarımızı özellikle her türlü kötülükten koruyabilmenin yolu topyekün bir mücadeleden geçiyor. Çocuklarımızı, gençlerimizi uyuşturucu gibi birçok kötü alışkanlıklardan, kötülüklerden korumak gerekiyor. Bu anlamda da topyekün bir mücadele göstermeliyiz. Özellikle Türk Ceza Kanunumuzda toplumun huzur ve güvenliğini bozmaya yönelik cezaların alt ve üst sınırları ile ilgili yeni bir değerlendirmemiz olacak. Bazı suçlar bakımından özellikle alt sınırların çok düşük kalmış olması hasebiyle yeni suçların da yeni suç tiplerinin de ortaya çıkması hasebiyle özellikle suçla mücadelede Türk Ceza Kanunumuzda da yapılması gereken değişiklik önerilerini yine yargı reformu strateji belgemiz kapsamında inşallah gündeme getireceğiz. Şimdi Narin evladımızla ilgili soruşturma değerli arkadaşlar titiz bir şekilde devam ediyor. Biliyorsunuz daha önce de sizlerle paylaşmıştık. 21 Ağustos'ta Narin kızımız kaybolmuştu. Akşamında bir kayıp ihbarıyla arama çalışmaları başlamıştı. Sonra adli soruşturma başladı. O soruşturma kapsamında ifadeler alındı. Şu anda tutuklular var. Tutukluların yanı sıra adli kontrollü olan şüpheliler var. Yaklaşık 250'ye yakın kişinin ifadesi alındı. Özellikle şüpheliler konusunda tekrar ifadelerin alınması söz konusu oldu. Tespit edilen kamera görüntüleri oldu. Bu görüntülerin TÜBİTAK'ta değerlendirmesi yapıldı. Sonrasında Narin kaybolduktan sonra evlerinin önüne kamera takanlar oldu. Bu kameralara giren, o görüntülerde toplanıp dağılan ve o konuşmalarla ilgili TÜBİTAK incelemeleri yapıldı. Yine HTS kayıtları tespit edildi. Geriye dönük o bölgede kimlerin kimlerle konuştuğu şüpheliler bakımından özellikle baz çakışmaları, en son yapılan teknik çalışmalar çok önemliydi. O daraltılmış baz çakışması dediğimiz bilirkişi incelemeleriyle çok önemli verilere de ulaşıldı. Hiç kimsenin şüphesi olmasın, Narin evladımızın katilleri yargı önünde hesap verecek. Şu anda teknik çalışmaların son aşamasına gelinmiş durumda. Son değerlendirmeleri Cumhuriyet Başsavcılığımız yapıyor ve iddianame hazırlığı süreci de başlamış durumda. Burada özellikle o daraltılmış baz çakışmalarında kimin hangi dakikada nerede olduğu, hangi evin içerisinde kimlerle kimin beraber olduğu tek tek belirlenmiş durumda. Kimsenin şüphesi olmasın.
Teknolojinin son imkanları kullanılarak bu soruşturma yapıldı. Tabii dosya gizli, soruşturma gizli. Kamuoyunda farklı yorumlar yapılabiliyor. İfadelerden yola çıkarak televizyon ekranlarında özellikle o ifadeler yorumlanırken dosyayla ilgisi olmayan bir takım tahminler de yürütülüyor. Ama iddianame ortaya çıktığında kamuoyu, toplum şunu görecek. Narin evladımızın katillerinin kim olduğunu tahmin edecek ve tabii ki bunun kararını verecek olan bizler değiliz. Bu bir iddianame olacak. Soruşturma sonrasında toplanan deliller ışığında ortaya konulan bir iddianame. Neticede buna yargı karar verecek. Dava açıldıktan sonra o delilleri değerlendirecek olan, o teknik verileri tekrar analiz edecek olan, gerekirse tekrar bilirkişi incelemesi yapacak olan elbette ki yargı. Yargı süreci de uzamadan tamamlanacaktır. Bunu tahmin ediyoruz. Özellikle daraltılmış baz çakışmalarıyla çok önemli verilere ulaşıldığını söyleyebiliriz. Oda oda herkesin nerede olduğu o baz kayıtlarında belli. Evet arkadaşlar.
Efendim, izninizle benim de iki sorum olacaktı efendim.
Çözüm süreci tartışmaları gündemde şu an.
Böyle bir tartışma yok gündemde.
Siyasilerden de adımlar.
Böyle bir gündem olmadığı için arkadaşlar, yani şu anda o bir dedikodudan ibaret bir husus. Evet.
Efendim, Sayın Numan Kurtulmuş'un bir açıklaması, bu iki soruya yanıtınızı alabilirim.
Şimdi o konuda Sayın Meclis Başkanımız bir açıklama yaptı. Onu kastetmediğini söyledi. Anayasamızın ilk 4 maddesiyle ilgili bizim herhangi bir tartışmamız söz konusu olamaz. Anayasamızın ilk 4 maddesi Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin niteliklerini belirleyen bir maddedir. Devletin ülkesi ve milletiyle bölünmez bütünlüğüne vurgu yapar. İstiklal Marşımız, başkentimiz Ankara, bayrağımız al yıldızlı al bayrak. Bu nedenle yani ilk 4 maddeyle ilgili olarak kesinlikle bir tartışma söz konusu olamaz. Sayın Meclis Başkanımız da bunu ifade ettiler. Yeni anayasa çalışmalarını bu şekildeki tartışmalara boğmamak lazım. Yani bu anlamda özellikle Meclis Başkanımız da kastının bu olmadığını yurt dışından verdiği demeçte gösterdi. Burada özellikle ilk 4 maddenin tartışılmadan bir uzlaşma komisyonu kurarak, öncelikle usulde anlaşarak yeni bir anayasa yapım süreciyle ilgili çaba var. Bu çaba çok önemli. Bu çabayı baltalamak isteyenler bir takım değerlendirmeler yaparak, özellikle Meclis Başkanımızın kastetmediği bir hususu farklı noktaya çekerek bir takım yorumlar yapıyorlar. Bizim burada devletimizin birliği, bütünlüğü, tekliği ile ilgili zaten Sayın Cumhurbaşkanımız hep her konuşmasının sonunda tek devlet diyor, tek vatan diyor, tek millet diyor, tek bayrak diyor. Dolayısıyla bizim anayasamızın ilk 4 maddesini bunun bu şekilde ifade ediyor zaten Sayın Cumhurbaşkanım. Dolayısıyla burada ilk 4 maddeyle ilgili bir tartışma söz konusu olamaz. Yeni anayasaya da Türkiye'nin ihtiyacı vardır.
Bu millet, Cumhuriyetimizin nitelikleri, devletimizin bütünlüğü, ülkesi ve milletiyle bölünmez bütünlüğü konusunda hassastır. Bu hassasiyeti hep beraber korumaya devam edeceğiz. Gebze'deki olayla ilgili olarak da soruşturma başlatıldı. Orada eğer kanuna aykırı bir uygulama varsa zaten gerekli yaptırımlar gerçekleşir. Orada kanun açık. Burada sebepsiz yere hayvan öldürmenin cezalandırılacağı açıkça yazıyor zaten. Bu yasa hayvanları öldürme yasası olarak lanse edilmişti. Tarım Bakanlığımız bu konunun üzerinde çok çalıştı. Özellikle bu yasa hayvanları öldürme yasası değil, hayvanları da yaşatma, insanları da özellikle tehlikeli durumlardan korumak, çocuklarımızı korumak, sokakları daha güvenli hale getirmek için. Yoksa eğer orada bir yanlış uygulama varsa elbette ki onun soruşturması yapılır. Şimdi tabii savunmalar olabilir arkadaşlar. Şu anda orada iade yargılaması devam ediyor. En son iade yargılamasını yapan hakim iddialarınızı özetleyen bir dilekçe vermeniz gerekir dedi ve duruşmayı erteledi. O duruşma devam ediyor. Oradaki yargı süreci iade gerçekleşirse Türkiye'ye gelir ve buradaki işletmiş oldukları suçlar nedeniyle de yargı önüne çıkarılır. Oradaki süreci bekleyeceğiz. Yani bizim bütün belgelerimiz, iade talebimiz hepsi oradaki makamlarda. Dolayısıyla oradaki savcının da iade konusundaki görüşleri de ortada. Dolayısıyla oradaki yargı sürecini bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar.
Efendim 2 yılın altında suç işleyenler cezaevine girdiği takdirde bir kapasite sorunu yaşanır mı cezaevlerinde?
Kapasite sorunu cezasızlıkla alakası yok arkadaşlar. Yani burada cezaevleri dolu diye bir kişinin işlediği suç bakımından tutuklanma ya da serbest kalma gibi bir düşünce olamaz. Devlet onun tedbirlerini alır ki alıyor. Bakın bugünkü faaliyetimiz nedir bizim? Cezaevlerine bağlı iş yurtlarının gerçekleştirmiş olduğu faaliyetler. Yani orada üretim faaliyetlerini de destekliyoruz. Cezaevlerinin kapasitesi de artırılıyor. Bu anlamdaki ihtiyaçları devlet gözetir ama bahsettiğiniz suçlarla ilgili yargıç, hakim, savcı dosyadaki işlediği suça ve delillere bakar. Cezaevindeki duruma bakmaz. Evet arkadaşlar, çok teşekkür ediyoruz.
Birim açıldı mı açılmadı mı efendim daha kurulacak?